Kemik erimesiyle devam edelim. Onun da tabii ki birçok nedeni vardır. Buna da değinelim.
Tabii. Kemik erimesi yaş ilerledikçe yavaş yavaş kalsiyum oranı azalır. Yani kalsiyum neden azalır? Kalsiyum, kandaki kalsiyum, kemikteki kalsiyum, damarların iç yüzeyindeki kalsiyumun azalmasının sebebi nedir? Kişi aşırı hayvansal besinle besleniyorsa, et, peynir, yumurta sürekli.
Sürekli.
Bu et, peynir, yumurta hayvansal besin aşırı yağ, yağ asidini yağ asidi aside dönüşür. Asidoza sebep olur. Bir. İki. Kişi alkol kullanıyorsa alkolü karaciğer arıtmak için aşırı vitamin harcar. Neye dönüştürür? Aside dönüştürüyor. Asidi yok etmek için kalsiyum harcanır. Yani kalsiyum yetersizliği ortaya çıkar. Alkol. Veya kişinin bağırsağında şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık varsa mantar var demek. Halsizlik, dermansız, yorgunluk, bitkinlik varsa mantar var demek. Cilt hastalığı varsa mantar var demek. Alerjik hastalık varsa mantar var demek. Kişinin bağırsağında mantar varsa mantar da toksik madde üretiyor. Zehirli gazlar, zehirli alkoller. Bu toksik maddeleri karaciğer arıtmaya çalışıyor. Neyle arıtmaya çalışacak? Vitaminle. Aşırı vitamin harcıyor. Kişi halsiz, dermansız, yorgun, bitkin kalıyor. Ee, bu aside dönüştürüyor karaciğer alkolü. Önce aside dönüşüyor, sonra bunu parçalayarak yok ediyor metabolizma. Neyle yok edecek asidi? Kalsiyumla. Kalsiyumla asidi birleştiriyor, asidik tuz oluşur. Asidik baz veya asidik tuz denir. Sonra bu su ve karbondioksite dönüştürülerek vücuttan atılıyor. İdrar yoluyla veya nefes yoluyla. Karbondioksit nefes yoluyla, su idrar yoluyla dışarı atılıyor. Şimdi kişi yanlış besleniyorsa, abur cubur yiyorsa, bağırsağında mantar varsa, alkol kullanıyorsa birçok sebepten dolayı kalsiyum oranı azalır. Asit bir, damarların iç yüzeyindeki kalsiyumu emer. Damarlar zayıflar. İki, e, kemikteki kalsiyumu emer. Üç, hücrelerdeki depolu olan kalsiyumu emer. Yani asidoz tehlikedir. Asidoza sebep olur. Yani kemik erimesi problemine karşı ne yapmak gerekir? Dünyada en etkili bitki atkuyruğu otu kemik erimesine karşı. Bayanlarda tabii osteoporozdan dolayı, yani adet kesilmesinden dolayı ortaya çıkan bir kemik erimesi var. O ayrı bir konu. Kemik erimesine karşı biz çok güzel bir formül geliştirdik. Kırkkilit Forte. Birleşimde atkuyruğu otu, ısırgan kökü, civan perçem otu çok güzel bir formül geliştirdik. Bunu kullandığı zaman yavaş yavaş bir şey kalmaz.
Evet, programımızın sonuna geldik. Değerli izleyenler, pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları saat yirmi otuzda sizlerle olmaya devam edeceğiz. Mutlu akşamlar.